Evet.
Sağ ol Beray.
Abla, niçin? Paraya mı sıkıştın? Ah be ablacığım be. Ne gelenim var ne gidenim var. Allah yardımcın olsun.
Hayriye ablaya lazım. İlaçları için.
Tüh. Bende yok vallahi. Olsaydı hemencecik veriverirdim. Günah kadına be.
Ay bende de bitti gitti vallahi. Allah o Mümtaz'a sorusun.
Al neye lazımsa. Böyle parça parça toplamakla olmaz.
Yok sağ ol. Bu kadar yeter bize.
Perihan, nazlanma, al şunu.
Abla al hadi. Bak Hayriye ablanın sağlığı için.
İstemiyorum dedim size. Doktor da ilaç da istemiyorum. Hele para, hele ki kirli para hiç istemiyorum.
Hayriye Hanım, para dediğin zaten kirlidir. Bunun temizi olmaz. Haramı helal olmaz. Karası, akı hep aynı. Arkasında kan, ter, gözyaşı ne ararsan var. Öldüreceğine bırak yaşatsın. İnat etme, al işte.
Ben niye döndüm buraya? Döndüm yanınıza rahat rahat öleyim diye. Sessizce silinip gideyim diye. Bittim. Hissediyorum. Aldığım nefesin bana faydası kalmamış. Devam etmenin manası yok. Hiçbir şey bana iyi gelmez artık. Zamanı geçti. Canımı yakmayın yeter. Sözümü dinleyin. Bırakın son günleri.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ekrem Bey çıkış yaptı mı?
Bir bakayım. Çıkış görünmüyor Zerrin Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zerrin Hanım.
İyi akşamlar.
Burada kalmış ha. Tut bunları cebinde üstünde yakalasınlar Ali'ye. Aferin. Bura olmaz. Burası da olmaz. İşte bura olur. Belki bir gün lazım olur değil mi?
Doktor bey. Abim selam söyledi sana. Mahkemeniz varmış. Adam gibi konuşsun, canını bağışlayalım, yürüsün gitsin dedi.
Abine söyle, kimseden çekincem yok benim. Mahkemeye gidip olan biten her şeyi olduğu gibi anlatacağım. Aynen böyle söyle. İçeride rahatına baksın.
Sen dert etme abi. Mahmut aklını başına getirir doktorun. Canını sıkma. Anlattım o kadar abi. Ben yaptım. Tamamdır.
Babanı kardeşini merak etme Murat. Ben gerekeni yapacağım.
Merak etmiyorum abi. Allah seni var etsin.
Bak Hayriye abla ye bunlardan da. Diğer tarafta özlersin bak. <laughs>
Aliye sen ne diyorsun ya?
Ya anladı o. Bakmasanıza siz. O dalga geçiyor bizimle. Böyle çabuk gitmek var mı be? <laughs> Sırada bu kadar bekleyen, hak eden varken.
Başlama yine Ali'ye.
Hayriye Hanım, burada böyle oturup ölümü beklemek olmaz. Alacaktın o parayı. İlaçlarını aldıracaktın, öyle bekleyecektin. Alnında yazılanı zaten değiştiremezsin. Ama böyle oturup beklemek de günahtır.
Ben kendi yazımı alnıma kendim yazdım. Kelime kelime. Sona geldim. Bitti. Yeter. Yeter demek de bir marifet. Bu kadar. Tamam. Varmayın üstüme.
Ekrem? Ekrem? Neredesin sen?
Eski ıslah evi binası, eski.
Geliyorum.
Ya söz verdi bize. Bahara kadar bekleyeceğim demedi. Bahar doğunca zaten teyze olur ve ölemez.